Herkese selamlar. Bu videoda if else'nin uygulamalı anlatımını gerçekleştireceğim. Öncelikle hızlı bir şekilde if else'nin tanımını şuraya yazmak istiyorum. Evet, koşul doğruysa yapılacaklar, doğru değilse yapılacakları bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu videoda videonun uzunluğuna bağlı olarak üç, dört, beş tane örnek çözmeyi düşünüyorum. Öncelikle klavyeden kullanıcı adı ve şifre isteyelim. Bu örnekle başlayalım. Birinci örneğimiz. Console nokta, console nokta write kullanıcı adını giriniz. String türünde şuraya tanımlamalarımızı yapalım. String kullanıcı. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi kullanıcı adı no, kullanıcı adı eşittir console nokta writeLine. Şimdi şifreyi isteyelim. Şu kısmı hemen kopyalayayım hızlıca. Evet, şimdi kullanıcı adını ve şifreyi klavyeden istedik. Şimdi if yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi tek tek bütün koşulu bu şekilde yazmak yerine if yazdıktan sonra arkadaşlar tab tuşuna iki kere bastığınız zaman bu şekilde hazır olarak geliyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken öncelikle kullanıcı adı eşit eşittir. Bakın burası önemli. Tek eşittir koyarsanız atama işaretidir. Eşit eşittir. Kullanıcı adı string bir değer olduğu için çift tırnak içerisine yazalım. Varsayalım burası yazılımcı olsun. Tabii ki kullanıcı adıyla şifre beraber doğru olması gerekiyor. İkisinin de doğru olması gerekiyor. Bu yüzden ve operatörü kullanmamız gerekiyor. Ve operatöründe shift tuşuna basılı tutarken altı harfine bastığın zaman oluşur arkadaşlar. Şifre de çocuk olsun. Yanlış yazdım. Şimdi bu zaman console nokta write hoş geldiniz yazalım. Else diyoruz. Yine arkadaşlar iki kere tab yaptığınız zaman komut gerçekleştiriyor. Buraya da console nokta write yanlış şifre girdiniz yazalım. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Evet, kullanı, kullanıcı adını giriniz dedi. Yazılımcı diyelim. Şifreyi giriniz çocuk. Ha, readkey atmayı unuttuk. Evet. <laughs> Bir de readkey'imizi atmamız gerekiyor. console nokta readkey. Tekrar çalıştıralım. Kullanıcı adına yazılımcı girelim. Buraya da çocuk diyelim. Hoş geldiniz yazdı. Şimdi bir de tekrar çalıştırıp yanlış bir şekilde diyelim. Buraya yine yazılımcı girelim. Yanlış yazdığımızda. Buraya da mesela çocuk yerine çocuk diyelim. Yanlış şifre girdiniz yazdı. Tekrar mesela kullanıcı adını A S D girelim. Yani buraya da çocuk girelim. Şifremiz çocuktu. Görmüş olduğunuz üzere yine yanlış şifre girdiniz yazdı arkadaşlar. Şimdi bu örneğimiz bu şekildeydi. Bunu hemen yorum satırına alalım. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimiz ise klavyeden yaşı alalım. Yaş bilgisi isteyelim. Bu yaş bilgisi yani on sekizden büyükse ehliyet almaya uygunsunuz. Değilse yani on sekizden küçükse ehliyet almaya uygun değilsiniz yazdıralım ekrana arkadaşlar. Öncelikle tanımlamamızı yapalım.
String yaş diyelim. console nokta write yaşınızı giriniz. Burada yaş eşittir console nokta readkey şey readline pardon. Şimdi arkadaşlar if koşulumuzu açalım. If koşulunu açtım. İki kere tab yaptım. Şöyle biraz da büyüteyim. Yaş eğer büyük eşitse on sekizden, yani yaşı on sekizden büyükse, tabi burada yanlış bir şey yaptım. Burayı düzeltelim. String değil, bunu integer yapalım. Sonradan sonra buraya gelip convert karıştı. Convert nokta int otuz iki diyelim. Şunu açalım. Çünkü burada kontrol string bir değer, yani biz buraya on sekizden büyük diyeceğimiz için aslında bunu yapmama gerek yoktu. Şu şekilde yapabilirdik. Ama o zaman bunu kullanamayız. Yine yanlış oldu. Bu şekilde yaptıktan sonra console nokta write ehliyet şöyle yazalım. Yaşınız ehliyet almaya uygundur yazalım. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Else diyorum. Ve biraz aşağı ineyim. Else diyorum. Şu kısmı kopyalayayım. Yaşınız ehliyet almaya uygun değildir. Bunu bir çalıştıralım, görelim arkadaşlar. Yaşınızı giriniz. Mesela yaşımıza yirmi yazdık. Yaşınız ehliyet almaya uygundur dedi. on girelim. Yaşınız ehliyet almaya uygun değildir dedi. Şimdi on sekiz girelim. Bir de on sekiz girince ne oldu? Yaşınız ehliyet almaya uygundur dedi. Çünkü biz burada büyük eşittir kullandığımız için yaşımız ehliyet almaya uygundur şeklinde yazdı. Hemen bunu da yorum satırına alıyorum. Şimdi bir farklı örneğe geçelim. Klavyeden notu isteyelim. Nota göre geçtiniz veya kaldınız yazdıralım arkadaşlar. Int not diyelim. console nokta write notunuzu giriniz. Şimdi burada not eşittir convert nokta to int otuz iki parantezi açtım. Noktalı virgülümü unutmadan koydum. Buraya console nokta readline yazıyoruz. Yine parantezimizi açtık. Şimdi if diyelim, tab tab. Biraz aşağı ineyim. Şöyle yapalım hatta. If not büyük veyahut da eşitse elliye console nokta write buraya geçtiniz diyelim. Else diyorum. Tab tab. Yine kopyalıyorum şu kısmı. Kaldınız. Evet arkadaşlar, bunu çalıştıralım şimdi. Bunu deneyelim. Notunuzu giriniz dedik. Mesela yetmiş olsun. Geçtiniz. Görmüş olduğunuz üzere. Tekrar çalıştıralım. kırk girelim. Kaldınız. Tekrar çalıştıralım. elli dedik. Geçtiniz. Çünkü yine büyük eşittir kullandık. Aslında bir önceki örneğe çok benzer bir örnek oldu. Bir tane daha bir örnek yapalım farklı olarak. Mesela klavyeden bir sayı isteyelim. Bu sayının üçe ve beşe bölünüp bölünmediğini kontrol edelim. Int sayı. Yine şu şekilde biraz aşağı ineyim. console nokta write Sayıyı giriniz diyelim. Burada yine sayı eşittir convert nokta to int otuz iki, parantezi açtım kapattım. Buraya hızlıca console nokta writeLine, yine parantezimizi açtık. Şimdi arkadaşlar if diyelim. Tab tab. Şimdi ne demiştik? Sayı hem üçe hem de beşe bölündüğünü yazdıralım arkadaşlar. Şimdi sayı mod işareti yapacağız. Bu mod işareti için yanlış oldu. Shift ile beş tuşuna bastığınız zaman mod işareti gelir arkadaşlar. Sayı mod üç eşit eşit sıfırsa. Evet, burada ve operatörünü kullanıyoruz. Çünkü hem üçe hem beşe bölünüp bölünmediğini kontrol edeceğiz. Sayı mod beş eşit eşit sıfırsa. Buraya geldik. Console nokta write sayınız hem üçe hem beşe bölünüyor yazalım. Buraya yine geldik. Else dedik. Tab tab. Şu kısmı hemen kopyalıyorum. Buraya da şu şekilde yazalım. Sayınız üç veya beşe bölünmemektedir. Evet arkadaşlar, bunu da hemen çalıştıralım. Sayıyı giriniz. Mesela on beş girelim. Sayınız hem üçe hem de beşe bölünmektedir. Farklı bir sayı girelim. yirmi girelim. Yani üçe bölünüp de beşe bölünmeyen bir sayı girelim. on iki girelim. Bölünmemektedir. Yine beşe bölünüp de üçe bölünmeyen bir sayı girelim. yirmi yazdığımızda yine bölünmemektedir şeklinde gördünüz arkadaşlar. Arkadaşlar bir farklı örneğimize geçelim. Bunu da hemen yorum satırına alıyorum. Şimdi bir farklı örneğimizde de askere gidip gidememek için yazılan bir program olsun. Bu sefer direkt yazalım. console nokta write. Lütfen cinsiyetinizi girelim. Burada string cinsiyet diyelim. Burada tanımlama da yapabiliriz tabii ki. console nokta readline. Şimdi bir de yaşımızı sor, yaşı almamız lazım klavyeden. console nokta write. Lütfen yaşınızı giriniz. Burada da yine tanımlamamızı yapabiliriz. Yaş eşittir console nokta şey convert nokta to int otuz iki, açtım kapattım. console nokta readline. Şimdi arkadaşlar if bloğumuzu açıyorum. Burada değişik bir şey yapalım. Farklı bir örnek olsun bu. Cinsiyet eşit eşittir erkek diyelim. V diyelim arkadaşlar. Cinsiyet eşit eşittir E harfi. Yani klavyeden sadece E'ye basıp da enterlayabilir. Erkek de diyebilir. Bunu arkadaşlar parantez içerisine alalım. Çünkü bu ayrı bir if komutu. Yani ayrı bir öncelikte iki şartı var. Bunun yanına da V deyip yaş büyüktür on sekizden. Yani büyük ya da eşittir yirmiden diyelim. Şimdi arkadaşlar bu kod satırı ne olmuş oldu bu komut satırı? Burada öncelikle cinsiyetin erkek, yani bu şekilde uzun uzun erkek diye yazılışını ya da E harfine basılıp kontrol edilecek. Eğer bunlardan ikisinden herhangi bir doğruysa ve yaşı da yirmiden büyük veya eşitse if komutunun içine yazmış olacağımız şimdiki komut çalışacak. console nokta write line diyelim. Askere gidebilir.
Else diyelim arkadaşlar. Yani bu komut satırları, yani bu komut yanlışsa çalışacak olan kısmı yazalım. Console bu kısmı kopyalıyorum. Askere gidemez. Yazamadım. Şimdi bunu çalıştıralım ve bunu test edelim arkadaşlar. Lütfen cinsiyetinizi giriniz. Mesela burada ilk başta E dedim. Yaşınızı giriniz dedi. yirmi beş dedim. Askere gidebilir dedi. Tekrar çalıştırıyorum hemen. E dedik. on sekiz dedik. Askere gidemez şeklinde yazdı. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Erkek yazdım. Yaşını yirmi altı yazdım. Askere gidebilir. Tekrar çalıştıralım. Bütün koşulları de tekrar denememiz lazım arkadaşlar. Erkek dedim. on yazdım. Askere gidemez. Tekrar çalıştırdık. Mesela burada dedik ki kadın. Yaşı yirmi beş. Askere gidemez. Neden? Çünkü sadece erkek veya E yazması gerekiyordu. Yine deneyelim. Kadın ya da K diyelim. K on dokuz. Askere gidemez. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.